Bu videoda kıyafet rengi değiştirmesini öğreneceğiz. Yani bu kişinin üzerinde bulunan kıyafetin rengini değiştirerek istediğimiz herhangi bir renge çevireceğiz. Instagram'da Photoshop alt tire hizmeti kullanıcı adıyla bir sayfa var. Bu sayfa ne yapıyor derseniz burası ücretli Photoshop hizmeti veriyor. Tabii ki bu ücret öyle çok yüksek ücretler değil. Hani gerçekten hani uygun fiyatlar. Bu sayfanın yaptığı e, hizmetlere örnek verecek olursak e, renk değiştirme işlemi yapıyor. Zaten videomuzda biz de göreceğiz renk değiştirme işlemini. E, fotoğrafa e, istediğiniz herhangi bir nesneyi ekleyebiliyor. Fotoğraftan istemediğiniz yerleri silebiliyor. Arka plan kaldırma yapıyor. Yani bunun gibi aklınıza gelebilecek her türlü Photoshop'u bu sayfaya yaptırabilirsiniz. Çalışmalarına şöyle bir göz atarsak, hani bu sayfada neler var diye. Şöyle hatta e, tek tek bakalım. Burada gördüğünüz gibi e, kırmızı renkli bir tişört varmış. Bu ilk hali ve sonrasında bura ne olmuş? E, tişörtün rengi maviye çevrilmiş. Hani gerçekten e, başarılı şekilde bu yapılmış. Birazdan zaten videomuzda biz de göreceğiz nasıl yapıldığını. Burada Kız Kulesi var. Kız Kulesi'nin arka planında bulutlar varmış. Ama Photoshop hizmeti e, Photoshop yaparak buraya ne yapmış? Arkaya kuzey ışıklarını eklemiş. Bu da buraya yakışmış. Hepimizin fotoğrafları bildiğiniz gibi hani ışık ters gelirse böyle karanlık çıkabiliyor. Karanlık çıktığında hani bu şekildeki bir fotoğrafı kullanmak istemezsiniz. Ama Photoshop alt tire hizmetine bunu gönderirseniz e, ne olur? Hani böyle fotoğrafınızı kullanılabilir hale getirebilir. Yani aydınlatması yapılmış ve bunu gerçekten hani başarılı şekilde yaptığını söyleyebiliriz. Burada bir arka plan kaldırma işlemi var. Bu da gerçekten güzel bir şekilde yapılmış. Bu kişinin dişlerinde böyle dişleri sarıymış. Diş beyazlatma işlemi uygulanmış ve gördüğünüz gibi bembeyaz dişler oluşmuş. Yani gerçekten bu da iyi bir Photoshop çalışması. Saç rengi değiştirme yapılmış. Bu kişinin saçlarının rengi değiştirilerek bu renge çevrilmiş. Bu da gerçekten detaylı bir şekilde yapıldığını söyleyebiliriz. Fotoğraftan nesne silme işlemi uygulanmış. Buradaki bu insan buradan e, kaldırılmış ve gördüğünüz gibi bu kişinin kayalıklarda oturmadığı bir fotoğraf karesi ortaya çıkmış. Yani bu fotoğrafta bu kişi arka planda görünen dağı kapatıyor. Yani e, şu kısımdaki bu dağı biz göremiyoruz. Ama hani bu kişi burada buradan kalktığında hani buradaki dağ da buraya eklenmiş. Bu da çok iyi şekilde yapılmış.
Burada bir kıyafet rengi değiştirilme işlemi uygulanmış. Bu kişinin elbisesi maviymiş ve bunun rengi değiştirilerek yeşile çevrilmiş. Bu çok detaylı şekilde yapılmış. Yani neredeyse e, kusursuz diyebiliriz. Hatta yani gerçekten kusursuz bir çalışma. Çok başarılı şekilde yapılmış bu. Burada yine bir nesne silme işlemi uygulanmış. Buradaki araba e, bu fotoğraf karesinde kaldırılmış ve bu arabanın olmadığı bir görüntü ortaya çıkmış. Böyle yırtık, eskimiş, zarar görmüş fotoğrafları da yine e, fotoğrafını çekip Photoshop hizmetine gönderdiğinizde bunların tadilatını yapabiliyor. Gördüğünüz gibi bu fotoğrafta onarma yapılmış ve siyah, yani e, böyle çatlakların olduğu, hani zarar görmüş fotoğraf bu şekilde e, günümüze uyarlanmış. Bu siyah beyazmış. Buna renklendirme çalışması da uygulandığı için fotoğrafa renk de verilmiş. Gerçekten başarılı bir çalışma. Bu kişiyi zaten hani hepimiz biliyoruz. Böyle tanıdık bir yüz. Bu kişinin e, saçları yokmuş. Buraya burada saç eklenmiş buna. Saçlar da yani gerçekten güzel olmuş. Yani yakıştığını söyleyebiliriz. Bu kişinin yüzlerinde yüzünde leke varmış. Bu lekeler e, silinmiş ve gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde çalışma uygulanmış. Bu sayfanın linki videonun açıklama bölümünde olacak. Ben oraya e, ücretini de yazarım. İsterseniz Photoshop alt tire hizmeti sayfasına gelip e, buradan e, Photoshop hizmeti alabilirsiniz. Şimdi videomuza geri dönelim. Biz videomuzda bu kişinin kıyafetinin rengini e, istediğimiz renge çevireceğiz. Bunu kırmızı yapabiliriz. Kırmızı renk yakışacağını düşünüyorum. İşleme başlamadan önce buradan katmanın bir kopyasını çıkaracağız. Bunu kontrol J ile yapıyoruz. Oluşturduğumuz katmanın birine kapatalım. Tamam, şimdi rengini değiştireceğimiz kısmı seçmemiz gerekiyor. Buradan seçim aracını alıyoruz ve burada kıyafetin rengini değiştireceğimiz bölümleri seçiyoruz. Şöyle bakın, burada yanlış yerler seçildi. Bunları düzelteceğiz. Şöyle bakın, eksiği alıyoruz ve böyle bu kısımları siliyoruz ve istediğimiz bölümü seçmesini sağlıyoruz. Şöyle bakın, buranın da düzeltilmesi lazım.
Şimdi artıyı alalım ve şöyle birazcık yakınlaşıp detaylı şekilde seçim yapalım. Bir geri alıyorum burada. Şurada yanlış seçimler oldu. Bunları düzeltmemiz lazım. Evet. Şimdi artıyı alalım. Ve ufak dokunuşlarla bu kısmı hallettik. Şöyle şurayı da düzeltiyoruz. Şu kısımda düzeltilmesi gereken yer var. O yüzden eksiği alıp şöyle burayı da düzgün şekilde seçmesini sağlıyoruz. Şöyle birazcık hatta bunun kendisini de küçültebiliriz. Şöyle eksiği alalım ve buraya da düzgün şekilde seçmesini sağlayacağız. Eksiği alıyoruz tekrar. Şuradan artıyı alalım. Bunu şöyle yakınlaşırsak küçültüp daha iyi şekilde yapabiliyoruz. Evet. Bu kısımda oldu. Şu yukarıda seçimi düzeltmemiz gerekiyor. Şöyle ucunu küçültelim. Şimdi eksiği alıp bu kısmı düzgünce seçmesini sağlıyoruz. Evet, gayet güzel şekilde burası da seçildi. Şu kısmın seçimini yapıyoruz. Şöyle burayı da seçmesini sağladık. Bu bilek kısmının orada birazcık düzeltilmesi gereken yer var. Bunu da şöyle dokunuşlarla hallediyoruz. Tekrardan eksiği alıp şöyle düzgünce seçmesini sağlamamız gerekiyor. Birazcık da sağda düzeltme yapmalıyız. Buranın da seçimini düzenlediğimizde şu yukarıda var birazcık. Buranın düzeltilmesi gerekiyor. Artıyı alıp şurayı da şöyle düzelteceğiz. Kısımları detaylı şekilde yapmamız lazım. Yoksa çalışmamız yani güzel olmaz. O yüzden buraya birazcık e, özen göstermemiz gerekiyor. Bakayım. Şöyle artıyla buraya da birkaç dokunuş daha yaparsak daha güzel şekilde e, seçilecek. Şimdi bakarsak seçimde bir hata var mı? Bakıyorum. Gayet güzel şekilde seçimimizi yaptık.
Şimdi ne yapacağız? Bu katmanı boyayacağız. Bunun için sol taraftan fırçayı alıyoruz ve istediğimiz rengi seçiyoruz. Yani istediğiniz herhangi bir renk yapabilirsiniz. İstiyorsanız mavi yapabilirsiniz. İşte bu tercih size kalmış. Ben kırmızı yapmak istiyorum. Bu yüzden kırmızıyı seçiyorum ve ok diyorum. Şimdi seçtiğimiz bölümü boyayacağız. Şöyle boyuyoruz burayı. Ama bir hata yaptık. Bu yüzden işlemi geri alalım. Şuradan yeni katman oluşturmamız gerekiyor. Katmanımızı oluşturduk ve şimdi boyayabiliriz. Evet. Her yeri boyuyoruz. Şu an çok koyu olduğunu görüyorsunuz. Yani kıyafetin dokuları kayboldu. Tabii ki bunu düzelteceğiz. Bunun için ne yapacağız? Buradan opasitesini birazcık düşürmemiz gerekiyor. Düşürdüğümüzde rengin değiştiğini görüyoruz. Rengin bu şekilde olmasını istemiyoruz. Şurada bir hata gördüm. O yüzden bu kısmı şöyle düzeltirsem daha iyi olur. Hatta şurada da bir seçimde birazcık hata olmuş. Yani onu da düzeltirsek daha iyi olacak. Şöyle artıyla burayı da seçmesini sağlayacağız. Birazcık büyütelim. Şu araçla burayı daha iyi seçeriz. Evet. Seçtik. Şimdi bu kısmı da boyayalım. Evet. Boyaması tamamlandı. Şimdi opasitesini düşürüp ayarlayabiliriz. Bakın opasiteyi düşürdüğümüzde hani dokular tamam açığa çıktı ama e, renkte bir açılma oldu. Şimdi onu da düzelteceğiz. Buradan geliyoruz ve Hue Saturation'ı seçiyoruz. Buradan da şöyle seçimimizi açalım. Evet, burayı seçtik. Şimdi rengimizi koyulaştırabiliriz. Ben e, kırmızı yapacaktım. Zaten şu an kırmızı rengi oluşturdum. Ama istiyorsanız bakın farklı renklere de çevirebiliyorsunuz. Kırmızı yapacağımız için bu şekilde bırakabiliriz. Şöyle seçimden de çıkalım.
Gördüğünüz gibi gayet güzel bir e, renk değiştirme çalışması oldu. Tabii ki e, çok e, güzel hizmetler almak isterseniz Photoshop alt tire hizmetini ziyaret edin. Bu sayfa hani gerçekten güzel çalışmalar yapıyor. Hani kendiniz uğraşmak yerine bir profesyonelden hizmet almak e, daha başarılı bir çalışma olması açısından iyi olur. Yani kusursuz çalışma istiyorsanız e, hizmet almanızı öneririm. Neyse, şimdi dönelim ve e, fotoğrafın ilk haline bakalım. Şöyle yaptığımız yeni katmanları kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk hali bu. Ve bizim çalışmamız sonrasında böyle rengini çevirmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz başlığın altında bulunan beğen butonuna mutlaka dokunun. Yüklediğim yeni videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.